Herkese iyi günler. Bugün yeni haberimizle karşınızdayım. Bununkiler çıkacak demiştik ve çıktı. Burada yavruları şimdi gösteririz zaten. Bunun da kafası bayağı iyileşti. Yani çıplak olan yerleri her tarafı yani keldi. Burada yavrularımız bu şekil. Şu an ellemiyorum zaten, hava soğuk. Burada erkeğimiz var. Aşağıda dişimiz yatıyor. Orada yumurtalara yatan var. Şu tam köşede. Nasıl bu şekil? Bir saniye şunları bir salalım. Uçan uçsun. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Postayı saldım. Posta uçuyor. O çakmaklı olan bizim uçanın eşi. Ötekinler atar atmaz kondu zaten. Akşam oldu zaten, uçmazlar. Bu kalktı maşallah, uçuyor. Geldi kondu. Hazır bu işimiz de kalkmışken size göstereyim. Evet. Bakın. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Şöyle. Bunları fazla üşütmeden koyalım hemen. Dedim kapıyı kilitlediysek de sanki. Bunlar bu şekilde. Evet. Bakın paçalımız da buradayken göstereyim diyorum, buradayken de. Yani kafa yapısı kafası güzel yani. Maalesef kameramız kötü çekiyor. Kusura bakmayın. Yani onları da gösteririz. Onları da çıkarım ondan önce. Şurayı salalım. Bunlarınkini yumurtalarını dediğim gibi kaydırdık. Gel bakalım hadi. Yavaş lan. Nasıl uçuyorsun? Bu arada bir haberim daha var. Kuş da yumurtladı, şöyle göstereyim bizim. Kendi yavrumuz. İki tane yumurtladı bu şekil. Bu da kör damızlığımız. Bir gözü kör. Burada da safimiz var. Bu da safi kör. Burada beyaz da zırhlımız var. Zırhlı güzel kuş. Zaten beyaz reisi biliyorsunuz. Bakın direkt ışıklarını yapmışlar. Terbiyesizler ya.
Şimdi evet. Gel. Hepsi geliyor yukarıdan, geldiler zaten. Şöyle yemden atalım biraz. İnşallah bizim uçan posta dişimiz iyileşir yani. Kanadı tutulmuş galiba. Pek bilmiyorum ama tutulmuş galiba. Ay iyi. Bu videoyu biraz 5 dakikalık yaparız ya. Çünkü hava kararıyor. Videonun da inmesi çok uzun sürer. Ne yapalım, bir soruyu son. Şunun yavrusunu göstereyim o arada. Oh, pardon pardon. Geç yan tarafa. Ne yapıyorsun? Hop. Nasılsın? İyi misin? Hafiften bir yem var. Bakmışlar. Yani güzel bir reis olacak büyüyünce ama inşallah yemeyip büyütürler. Bakın şu kafa yapısına görüyor musunuz? <laughs> Maşallah. Buna bakın, inşallah büyür. Zaten yerine yani hop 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 hop, pardon. Şunu ben hemen bir ayarlayayım. Adamın tırnağı sıkıştı. <laughs> Geç çakalım yerine geç. Ya, çok ıslatıyorlar yerini. Yani onu yiyeceğiz. Burada bir tane boş yumurta var. Bunu yarın bir gün alırım. Evet arkadaşlar. Bu videonun da buradan sonuna gelelim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.